Herkese merhabalar. Bir haftaya aşkın süredir video atamıyorum. Bunun sebebi üniversiteye başlamış olmam. İlk başta görmem gereken, öğrenmem gereken şeyleri öğrendim ve şu an her şeyi bir rayına oturttum. Bundan sonra hiçbir şekilde aksaklık olmadan düzenli şekilde videolarımız gelecek. Bundan bir şüphe duymayın. Ben de kendimi o düzene alıştırıp ilerlemeye başlayacağım. Hazırsanız tek çift sayılar son videosuyla başlayalım. Soruda demiş ki bize A, B ve C tam sayılardır. 5A eksi 3B eşittir 6C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Önceki videolarda da söylediğim gibi burada daima ifadesi var. Daima benim için neydi? Benim için iki defa düşünmem gerektiren bir ifadeydi. Ben daima gördüğüm an iki defa düşünmem lazımdı. Soruya geldiğimiz zaman şimdi bana demiş ki 5A eksi 3B eşittir 6C'yi. Şıklarda bir şeyler vermiş. Bunlardan bize daima doğru olanı sormuş. Şimdi bakalım. Burada ben 5A ve 3B hakkında 6C'ye bakmadan bir yorum yapamam. Neden? Şimdi 5'in yanında A işte atıyorum, örnek veriyorum. A çift bir sayı olursa 5A çift bir sayı olacak. Tek bir sayı olursa tek bir sayı olacak. Yani ben bunun hakkında kesin şu an için bir yorum yapamayacağımdan kaynaklı 6C'ye bakmam lazım. 6C nasıl bir sayı? Ne demiştim? Çift sayının yanına istediği kadar tek sayı gelsin. Hiç fark etmez. Bir çift sayı varsa çarpma işleminin içinde onun sonucu kesinlikle çift oluyor demiştim. 6C sayısı benim için çift. Bu kesin. Bunun kaçarı göçeri yok. Ben bunun için 6'yı görmem yeterli. Yani 6 haricinde bir çift sayı da olabilirdi. Devam ettiğim zaman 5A eksi 3B'ye ben benim için çift bir sayı dedim. Şimdi hangi sayıdan, yani hangi tür sayıdan hangi tür sayıyı çıkartırsam çift kalır? Tekten tek çıkartalım. Mesela 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. Çift oldu. Mesela 6'dan 4 çıktı. Çift oldu. Yani aynı tür sayılardan ya tek tek olacaklar. 5A tek 3B tek olacak ya da 5A çift 3B çift olacak. Buna göre biz şıklara gelelim. Şimdi daima doğru olanı sorduğu için benim elimde iki yön var. O iki yöne göre yani ikisinde doğru olduğu şeyi bulmam lazım. A çarpı B tek sayıdır. Şimdi A ile B tek tek olabilirdi değil mi? A ile B tek tek olursa çarpımları tek sayı olur. Okey, sıkıntı yok. A ile B çift çift sayı olursa çiftle çiftin çarpımı çift. Onun için A ile B'nin çarpımı tek sayı olabilir ama daima doğru olamaz. 2A artı B çift sayıdır. Diyelim ki A tek, B tek.
2A ne yaptı? Tek bir sayı, özür diliyorum, çift bir sayı yaptı. B nasıl bir sayı? Tek sayı. Çiftte teki toplarsam ben tek yapar. 2A artı B çift bir sayı demiş. Zaten olamaz çıktı. Daima doğru olamıyor. Diğer öncülümüze gelelim. A artı C tek sayıdır demiş. Şimdi C'ye ben A artı C'ye ben daha doğrusu kesin bir şey söyleyemem. Çünkü C hakkında kesin bir şey bilmiyorum ki. Ben 6C'yi zaten çift görmüşüm. Ben C hakkında bir yorum yapamayacağımdan kaynaklı, kesin bir yorum yapamayacağımdan kaynaklı. C tek de olsa sonuç yine çift çıkıyor. Çift olsa yine çift çıkıyor. Onun için ben C hakkında kesin bir yorum yapamam. Onun için C şıkkında da bir şey ifade edemem. D'ye bakalım. A eksi B çift sayıdır. Şimdi A ile B tek tek olabilirdi. Çift çift olabilirdi. Diyelim ki A'ya 11 diyelim. B'ye de 7 diyelim. Böyle alalım. A eksi B ne oldu? 11 eksi 7'den 4. Sağladı mı? Sağladı ama diğerine de bakalım. Çift çift demiş. 10'a 4 alalım mesela. 10'dan 4 çıkarsa 6. A eksi B çift sayı oldu mu? Oldu. Başka seçeneğim var mı? Yok. Benim iki daima seçeneğimi de karşılamış oldu. Onun için Denizli ifadesi benim için doğrudur. Ama Edirne'ye de bakalım. C tek bir sayıdır demiş. Ben ne demiştim? C hakkında bir yorum yapamam çünkü yanında 6 sayısı var. 6 sayısı çift olduğundan dolayı oranın çarpımının çift olacağından kaynaklı ben C hakkında bir yorum yapamam. Yani cevabımız Denizli şıkkı oluyor. Diğer sorumuza gelelim. Bu gerçekten biraz düşünmeyi gerektiren bir soru. Bir tık görmemiz ve düşünmemiz, ikili düşünmemiz, aynı anda iki şeyi düşünmemiz gerektiren bir soru. Başlayalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere. A kare artı 2AB artı AB A işte bir şeyler vermiş, sayısının çift olduğunu biliniyor diyor. Bu sayı çift. Buna göre öncüller vermiş, önermelerinden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Şimdi ben yazdım buraya. A kare artı 2AB artı A artı B eksi 1 benim için çift bir sayı. Bana burada soruda vermiş bunu. Bir sıkıntı yok. Şimdi ben burada ilk başta yakalamam gereken şeyler var. Şimdi A kare hakkında bir şey diyemem. A hakkında bir şey diyemem. B hakkında bir şey diyemem. 2AB eksi 1'i ben yakaladım. 2AB ne? Çift bir sayı değil mi? Çünkü başında 2 var. A ve B'nin ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Başında 2 olması benim için buna çift dememe yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. 2AB'ye ben çift dedim. Daha sonra çiftten tek bir sayı çıkarsa, örnek veriyorum bu 8 olsun sonucu, salladım. 8'den 1 çıkarsa 7. O zaman ne diyorum ben? 2AB eksi 1 ifadesi tek bir ifade. Tamam mı? Sıkıntımız yok.
Ben bunları gönül rahatlığıyla silip şimdi A kare artı A artı B'yi yazabilirim. Şöyle yapalım. A kare artı A artı B'yi yazıp yanına artı tek deyip eşittir sonucu çift yazabilirim. Bundan yana başka hiçbir sıkıntım yok. Şimdi soruya geçtiğimiz zaman bana demiş ki öncüllerinden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. A tek sayı ise B de tek sayıdır. İşte ikili düşünmemiz gereken şey bu. A tek sayı diyelim. Mesela A'ya tek sayı dersek ben ne demiştim? Üslü kuvvetlerde teklik çiftlik aranırken üsse bakılmaksızın tabana bakılır. Taban tekse sonucum tek, çiftse çift oluyordu. A tekse demiş. A tek sayısı A kare olması benim için çift olduğu anlamına gelmez. Ben tabana bakıyordum. Onun için buraya tek diyebilirim. A'ya tek bir sayı dedik zaten. Tek tek teki topladım. B de tek sayıdır demiş A tek sayıysa. Yazdım. 4 tane tek sayıyı topladım. Çift ediyor mu? Aynen. Neden? 1 verdim, 3 verdim, 5 verdim, 7. Sonucu çift alır. Ama buna değer vermeden ne yapabilirsiniz? Önceki dersimde söylemiştim. Çift adet tek sayının toplamı çift sayıya eşittir. Bir daha tekrarlıyorum. Çift adet tek sayının toplamı çift sayıdır. Yani burada 4 tane tek sayı var. Bunun sonucu çift sayı olacak kesinlikle. O zaman birinci öncülümüz doğru. Tekrar yazıyorum ben. A kare artı A artı B artı tek eşittir çift. A tek sayı ise B çift sayıdır demiş. Bakalım. Şimdi A tek sayı ise burası tek. Tek. Şurada da tek. B de çift sayıdır demiş. Bakalım çift oluyor mu? Mesela 1 artı 3 artı 5 artı 6 dedim. 1 ile 3 topladım 4. 4 ile 6'yı topladım 10. 10 ile 5'i topladım 15. Ben tek bir sayı elde ettim. Bana B çift sayıdır demiş. B'nin tek sayı olması lazım benim çift ifade elde etmem için. Onun için ikinci öncüle ben doğru diyemem. Devam ediyoruz. A çift sayı ise B tek sayıdır demiş. A kare artı A artı B artı tek sayı artı eşittir çift sayıyı yazdım. A çift sayıysa demiş. A çift sayıysa burası çift. A da çift oluyor. B'ye tek sayıdır demiş. B de tek sayıdır. Burada da tek ifadesi var. Bu çifte eşittir demiş. Çift sayıyla çift sayıyı topladım. Çift çıktı. Çiftle teki topladım. Tek oldu. Tek sayıyla tek sayıyı topladım. Çift oldu. Sağladı mı? Sağladı. Bir de şöyle deneyelim. 2 verdim. 4 verdim. 1 verdim. 3 verdim. 2 ile 4'ü topladım. 6. 6 ile 1'i topladım. 7. 7 ile 3'ü topladım. 10. Sağladı mı? Sağladı. Üçüncü öncül de benim için doğrudur demek. Yani cevabım 1 ve 3. Geçelim diğer soruya.
A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılar olmak üzere A eşittir 4B, B eşittir 3 ve C'nin de tek sayı olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi çift sayı olabilir diye sormuş bize. Şimdi A eşittir 4B. Buradan sayılar hakkında tek mi çift mi olduğu hakkında bir şeyler çıkartmamız lazım. B eşittir 3D, 3C demiş bana. Ve C'nin tek sayı olduğunu söylüyor, tamam mı? Şimdi C tek sayıysa yanında da tek sayı var. Tek sayıyla tek sayıyı ben çarparsam ne olur? Sonucum tek sayı olur. Şuraya yazalım zaten, sonra C'nin tek olduğunu vermiş. Tekle teki çarptım, B'yi buldum. B nasıl bir sayı? Tek bir sayı. B de tek sayı diyebilirim. Şimdi B yerine tek sayı yazarsam istediğim kadar tek yazayım. Yanında çift bir sayı olduğundan kaynaklı ki A çift bir sayı olacak. Yanında 4 var çünkü. 4 çift bir sayı. Onun için A benim için çift bir ifade. Ben <clears throat> sonuçlarımı çıkarttım. Daha sonra burada yerlerine yazmam lazım. Yani çift sayı olabilecek sayıyı bulmam lazım. A artı C çift sayı olabilir mi? A artı C'ye bakalım. Çiftle teki topladım. Çiftle teki toplarsam benim sonucum tek olur. Çift sayı olabilme gibi bir ihtimali var mı? Kesinlikle yok. Adana şıkkı benim için gitti. A artı B. Çiftle tek yine topluyorum. Yine bir ihtimal yok benim için. Onun için A artı B de gitti. Çift olabilme gibi bir ihtimali yok. Tek sayı olacak. C şıkkını bir dakika atlayalım. Diğerlerine bakalım. <clears throat> A çarpı B artı C. Şimdi A ile B'yi çarptım. Sonuç ne? Çift. Çiftle teki topladım. Sonuç ne? 2 ile 3 topladığınızı düşünün. Sonuç 5. Tek bir sayı oluyor. Çift sayı olabilme gibi bir ihtimali yok. Zaten ben B'yi tek bir sayı buldum. Edirne. Cevabımız Ceyhan ama Ceyhan'ı da bir irdeleyelim. A çarpı B bölü C dedim. Şimdi faraza salladım ben. A'ya 4 dedim. B'yi 3 dedim. Ne oldu yukarısı? 12 oldu. Şimdi birbirinden farklı dediği için ben C'ye örnek veriyorum. 3 verip bunu çift bulamam. Veya 2 veremem zaten. C'yi ben tek sayı olarak biliyorum. Onun için B'ye daha yüksek bir değer verelim. Mesela diyelim ki örnek veriyorum. 4 dedim. Kusura bakmayın, ufak bir kesinti yaşadık ama devam edelim. 4 3 bölü 3 sağlayamadı benim için. Çünkü birbirlerinden farklı bir sayı. Ben A'ya 4 dedim. Çift bir sayı. B'ye de 9 dedim. B'ye de 9 dedikten sonra da ben C'ye 3 dedim. Sadeleştirirsem 3 oluyor. 4 çarpı 3'ten 12. Çift sayı olabilme gibi bir ihtimal sağlandı. Onun için Ceyhan şıkkı benim için doğru oldu. Diğer bir sorumuza geçtiğimiz zaman.
Diğer sorumuzda K, L ve M birer pozitif tam sayı olmak üzere K çarpı M artı 5 ifadesinin bir tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre ifadeler vermiş. <laughs> Hangileri her zaman çift sayıdır demiş bana. Şimdi K çarpı M artı 5 benim için tek sayı. Değil mi? Sıkıntı yok. 5 nasıl bir sayı? Tek bir sayı. K çarpı M artı tek tek demiş. Ben tek sayıyla neyi toplarsam sonucum tek çıkar. Tek sayıyla tek sayıyı toplarsam sonucum benim tek sayıyla tek sayıyı toplarsam sonucum benim çift çıkar. Benim sonucu tek bulabilmem için tek bir sayıyla çift bir sayıyı toplamam lazım. O zaman diyorum ki ben K çarpı M çift bir sayıdır. Ben ne K hakkında bir yorum yapabilirim, ne M hakkında bir yorum yapabilirim. Ama şunu biliyorum. İçinden en az birisi kesinlikle çift. İkisi de çift olabilir. Hiçbiri çift olabilme gibi bir ihtimali yok. Ya K ya da M çift veya K ve M ikisi de çift bir sayı. Soruya geldiğim zaman L hakkında hiçbir bilgim yok ve benden soruda her zaman çift sayıdır demiş. Her zaman dediği zaman ben iki defa düşünüyordum. K çarpı L çarpı M çift sayı mı? Evet, zaten K çarpı M çift bir sayı. Yanındaki L'nin ne olduğunun önemi yok. Bir kesinlikle her zaman doğru bir ifade. K artı L artı M'ye bakalım. Şimdi her zaman bir yorum yapamam bunun için. Neden? Örnekleyelim. Mesela K'ya 1 dedim, M'ye 3 dedim, tamam mı? K artı M 1 artı 3 artı L'ye de 4 dedim, tamam mı? 4 artı 4'ten 8 yaptı. Sağladı mı? Sağladı. Ama ben L'ye 5 deseydim 5 de diyebilirim, 4 de diyebilirim, 6 da diyebilirim. İstediğim her şeyi verebilirim. Çünkü ben L hakkında bir bilgi sahibi değilim. Ben buna 5 verdiğim zaman bu 9 olacağından benim her zaman çift sayıdır ifadesini sağlamayacak. İkinci öncülüm yanlış. K artı L çarpı M'ye bakalım. K artı L çarpı M. K'ya çift dedim. K'ya 2 dedim. M'ye de 3, 4 dedim. Ona da çift dedim. Olabilme gibi bir ihtimali var mı? Var. L'ye de 1 dedim. 2 artı 1 3. 3 çarpı 4 ne? 12. Çift oluyor mu? Oluyor. Ama M 4 olmayabilir. K çift olup M tek olabilir. Mesela M'ye 3 dedim. K'ya 2 dedim. L'ye de 1 dedim. 2 artı 1 3. 3 ile de 3'ü çarparsam cevabım 9 olur. Her zaman çift sayıdır ifadesini sağlamaz. Benim üçüncü öncülüm de yanlış. Yani cevabım yalnız 1. Tek çift sayılar konusu şimdilik bu kadardı. İlerleyen zamanlarda tekrar babında yine sorular gelecektir. Bundan şüpheniz olmasın ve bundan sonra videolarımız daha düzene bindi. Yani diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.